Ne kadar hayır derseniz deyin bazı şeylere engel olamazsınız. En iyisi boşu boşuna savaşmaktansa kadere boyun eğmektir.
Canlarım selamlar. Hı, nedir? Ya işte dolaştın. Yine köyüne döndün. Anlatabiliyor muyum? İşte hayat böyle Bahar. Su kız kahvede yaptın tabii Bahar. Kahvesiz olur mu yani şöyle. Göstereyim. Hatta durun. Arka kameradan göstereyim de daha kahvenin detaylarını görürsünüz. Valla nasıl böyle sabah uyandım kızlar. Ne bileyim böyle nasıl istikrarlı uyandım böyle ders çalışmak için. Evi barkı topladım, yudum, yıkadım, her şeyi koydum. Kızlar yok biliyorsunuz Melisagil. Ben her yeri hızlı bir şekilde topladım, kahvaltımızı yaptım. Şu an masanın başına geçtim. Kız demek ki ben bu masanın başında daha çok ders çalışma isteği geliyor. Çünkü Ordu'dayken mesela dışarı çıkabiliyordum sürekli. Ama burada nereye çıkacaksın? Demirci kasabası anam. Otur otur da ne ders çalış? Kahve çok güzel olmuş. Dibek kahvesiyle Türk kahvesini karıştırdım kızlar. Ay inanılmaz güzel olmuş. Bugün pazartesi için edebiyat, tarih hepsinin için program hazırlayacağım. Dün akşam biyoloji çalıştım birazcık. Ondan sonra şu son konuyu da bitirip TYT'yi tamamlamak istiyorum. Bunu da bugün halledeceğim kızlar. Hadi bakalım, benim biraz işlerim var. Ben bir öğrenciyim, talebeyim tabii ya Rabbim. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım, sihirler, bonsiyorlar. Kendinize dikkat edin. Bana bolca dua edin. Namazlarınızda, niyazlarınızda, dualarınızı hep eksik etmeyin. Onur, ablam, orduya mı gidiyorsun? Benim kızım da ordulardan evli de ben de Ankara'da yaşıyorum. <laughs> Ya o kadın ne olur bana yazsın ne olur, bak bulamadım o kadını. Her neyse. Hadi bakalım. Bol şanslar diliyorum bütün YKS çalışanlara. YKS, DGS, KPSS ne çalışan varsa hepsine Allah başarılar dilesin. Sabırlar diliyorum hepinize. Hadi bakalım sihirler, bonsiyorlar, abiyanto. Nasıl düzelteceğiz biz bunu? Hı? Ne yaptın sen burada? Bakar mısınız arkadaşlar? Sadece tuvalete gittim. Geldiğimde böyle bir manzarayla karşılaştım. Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Beni sevmiyor musun? <laughs>
Anne bak.
Hala karalıyor ya Rabbi. Bana bak.
Hı.
Burası sana yasak getiriyorum. Giremezsin artık.
Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Çirkin. Bana şimdi bir söz vermeni istiyorum. Bana bak. Pişt. Hey. Bana şimdi bir söz vermeni istiyorum. Bir daha buraya gelip kitaplarımı karalamayacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Tamam mı? Tamam mı?
Hı hı.
Söz ver. Söz.
Bir.
<laughs> O kadar tatlı ki gerçekten kızamıyorum arkadaşlar yani. Elindeki ojelere <laughs> bakar mısınız? Yani ay Umay sen büyüyünce böyle ellerini tutacaksın kalemle. <gasps> Okula başlayacaksın. Biz sana böyle kalemler alacağız. Suluk alacağız. Hı hı. Evet.
Ya abi.
Ne?
Çiçek.
Çiçek. Hayır yeter, karalamak yok. Tamam. Bu kadar şımarıklık yeter. Hadi bakalım içeri gidiyorsun. Ben de derse devam ediyorum. Selam aleyküm aleyküm selam. <laughs> Benim gibi sürekli düzenli olarak YKS'ye çalışan mümin kardeşim sana da merhabalar öncelikle. Nasılsın? Umarım iyisinizdir. Oturabilirsiniz. Sıfır. Arkadaşlar bugünlük biyoloji beynimizi tamamladığımızı düşünüyoruz. Aslında birazdan başka derslerin de tekrarını yapacağım. Şu an bir öğlen arasında mola vermek istiyorum. Saate bakalım kaçmış. Saat şu an 12'yi 55 geçiyor. Yani işte bu kadar. <laughs> Ne diyorum oğlum? Çok çıldırdım ben ya. Birisi az önce şey yazmış. Bu kadar zorluğa rağmen hala YKS'ye çalışan birisi görüp gerçekten tebrik ediyorum seni demiş. Şimdi şöyle delirdim aslında ama trajikomik geliyor bana. Vallahi bak bazı durumlar bana trajikomik geliyor ve moral oluyor yani. Tövbe yarabbim. Ne yapayım kız, niye yılayım anam, niye yılayım? Devam edeceğim, pes etmeyeceğim. 10 kere de girsem, 20 kere de girsem, 30 kere de girsem bu YKS'ye girip istediğim bölüm, istediğim şehri kazanacağım. Başka çaresi yok, olamaz. Anladın mı? Ben Başak Burcu'yum. Onu illaki elde edeceğim bacım. Ne öreyim? Ben buyum yani. Ben hayatta bir şey istiyorsam kesinlikle onu yapıyorum. Ama yeter ki istemek önemli. Ya. Onur Atahan özü sözler. Öğlen yemeğimizde fasulye var arkadaşlar. Yanında turşu falan. Öyle bir şeyler yiyeceğim. <sighs> Ya işte bahar. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hı? Anlatın bakayım. Gününüz nasıl geçiyor?
Anlatın bakayım. Bir tane takipçim yazmış. Onur seni artık izlemek istemiyorum. Çok sıkıldım senden, bıktım senin bu YKS'nden, senin bu sürekli ders çalışmalarından, her şeylerinden bıktım artık dayanamıyorum. Nefes alamıyorum senden, bıktım falan demiş. Öncelikle merhaba canım. Bıkabilirsin ama altta şey var orada. Yukarıda ünlem işareti var. İşte ilgilenmiyorum falan var. Hani o butona basabilirsin aslında. Hani beni görmek istemiyorsan. Çünkü beni görmek isteyen birçok takipçim var. Allah razı olsun, onları öpüyorum. Kocaman sihirlerimi gönderiyorum. Görmek istemeyenler de var. Saygı duyuyorum hepinize. Beni sevmek zorunda değilsiniz ama bana saygı duymak zorundasınız. Beni YKS çalışıp kimseyi ilgilendirmiyor. Öyle. Tamam. Kusura bakmayın biraz çok konuştum. Çünkü bazen çok sinirli olabiliyorum. Çünkü zaten çok stresliyim. Zaten hayatım tekrardan başa dönmüş gibi hissediyorum. Yeter. Okey. Hadi bakalım ben öğlen yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Sonra YKS'ye tekrardan devam ediyoruz. Ay şu AYT kitabını gördükçe ne kadar mutlu, gururlu hissediyorum. Kür. Çok her şey sıfırdan yani, anlatabiliyor muyum? Tertemiz. Ay kinaye teşhis. Ay kız bunlar tekrardan çalışacağım ben. <gasps> Servet-i Fünun dönemlerinin beşicileri bakayım dur. Geçen senelerden hatırlarım ya. Benim gibi YKS çalışan var mı? Yorumlara yazar mısınız? Şu birbirimize bir moral olsun konsept olarak da. Kız bu adam kim? Faruk Nafiz Çamlıbel. Çam deviren Deli Ozan. Ya gör. Hepsi kür. Hepsi kürcü bunlar. Hadi sihirler olsun, bonsiyorlar. Fasulyenin yanına pirinç pilavı yapıyorum. Aslında tava <laughs> birazcık küçük ama ben bu tavayı sevdiğim için bunu da şey yapacağım. Tahta kaşıkla karıştırmam daha güzel olur ama tahta kaşık bulamadım. Ya işte gör. Su mu istiyor baba? Dur. Hadi bay bay.
Bye bye.
Evet. Siz pirinç pilavı nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben pirinci bayağı bir kavuruyorum gerçekten. Şehriye de kavuruyorum. Güzel olsun diye böyle bir tane de bir şeker, yani bir küp şeker atıyorum. Çok lezzetli oluyor. Öyle yani. Ben bir de o tavuk bulyonlar falan sevmiyorum arkadaşlar. Çok sağlıksız oluyor gerçekten. Böyle sade yapmayı daha çok seviyorum. 30 dakika dinlenmesi lazım, pişti. Ama <laughs> vaktimiz yok, çok acıktık. O yüzden bu şekilde koyacağım. Artık yapacak bir şey yok. Umay! Arkadaşlar ben dersimi çalıştım. Şimdi de Hatice ablama gidiyorum. Birazcık onunla oturacağız. Kahve falan içeceğiz. Onu da çok özledim. Onunla bir 2 aydır hatta 3 aydır falan görüşmüyoruz. Kızlar size şimdi bir manzara göstereceğim. Bakar mısınız? Hasanlar çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar dedemin evine geldim. Daha doğrusu Hatice'nin evine geldim. Beraber kahve içeceğiz. Kız ezan da okunuyor ya nedir? Aa, ördeklere şey yapmışlar. Bakın. Hı.
Ay paçalı, paçalı tavuk mu oluyor artık bu?
Akas tavuğu diyor.
Hasan verdi mi sana para? Hasan sana para verir mi? Verme dedim Hasan'a beni.
Bu ördekler ne? Hiç boşa şey ben nasıl, niye besliyorsunuz?
Bizden haliye mi kaldı?
Ben anlamıyorum ki bu ördek ne ördek, tekin ördeği yememiş ki bir şeymiş.
Yenir mi? Bu Hasan senin <gasps> maşallah kız açık.
Hı.
Kocaman. Bu da aynı şey cinsi ya ikisi de.
Hı.
Aa, bu şu horoz benim horozum.
Biri tavuğu biri horozu.
Şu da tavuk.
Çocuk diye sığar mı? Çocuk diye ne yapacağız ya?
Nasıl iyi maşallah.
He. Ne dede?
Çocuk diye sığar mı diyorum.
Hasan dedene şeyi getir masa şeyde otursun.
Diyor ben şuraya oturayım da. Akşamına kadar kan aktı ya.
Işık neyi çıkıyor kız? Hı hı.
Benim mutfağın işi iyi.
He.
Of.
Ha, köyde olduğum nasıl belli? Horozlar şeyler. <laughs> Sabah ders çalışıyorum.
Ördek sesi, horoz sesi.
Koyun nasıl meyliyorum be diye. <laughs> Ben ne oluyor Allah'ım dedim ya Rabbim.
Uyutmazlar da kazların sesi.
Uyutmuyorlar. Sabah Umay gaz da var.
Kaz var mı?
Sabah kalktım arkadaşlar, Umay şey yapıyor böyle. Direkt yanıma geliyor. Ben gidiyorum zannediyor. Korkuyor gideceğim.
Ama yazık.
Aklı çıkıyor vallahi bak. Geçen bulamamış beni şeyde. İçeride yatmadık Esma'yla ikimiz kanepede yattık. Gitmiş o direkt odaya gitmiş. Beni bulamamış. Ağlıyor. Onur gitti, Onur gitti diye anneme. Annem de Onur şeyde diyor, balkonda git diyor.
Ama
Beni gördü nasıl sevindi.
yazık.
Bizi çok seviyor, çok alışmış. Mesela ders çalışıyorum bugün. Gelip gelip sarılıp sarılıp gidiyor bana.
Ağzı yüzü nasıl kibar iyi.
Bakıyor bakıyor şey yapıyor. Abi Onur diyor böyle böyle. Çok tatlı arkadaşlar. Şu an Hatice'nin evindeyim. Hatice benim kuzenim.
Selam arkadaşlar bu arada.
Hı. Kendisi kraliyet ailesinin çocuğu olduğu için çıkmıyor videolara. <laughs> Tabii yarabbim.
<laughs> Ne aile ne olduğu için.
Gel. Kraliyet ailesi soyundan yani. Yüzümüz falan. Böyle bir saat arada geliriz böyle dedikodu yaparız. Kahvemizi yudumlarız falan.
Dertleşiriz.
Dertleşiriz. Ne yaptın ablam? Anlat. Neler yaşadı? <laughs> O hassasiyeti biliyorum.
O hassasiyeti biliyorum. Hastaydım birkaç gündür.
Hı.
Hastalıkla uğraşıyorum.
Normal hastalık mı?
He.
Ben bunu nasıl söyleyeyim? <laughs>
İyi, dolapta var. Bütün paket açayım.
Sonra şıkı.
Etininkini seviyorum ben. Etinkinden başkasını sevmiyorum.
Bunu nasıl severim ben? Önceden şey yapardık.
He. Bu etininkinden başkasını yemem ben.
Şu an 40 çeşit pasta çıktı. Önceden şunlar bir şey vardı.
Önceden Allah'ın bir hani bir kötü püskürt vardı ya, şöyle ucuz püskürt vardı, misafirliğe getirirlerdi.
Püsküvit.
Orada eve açsana yesek çayın yanında diye gözümüz düşerdi. Şimdi 40 çeşit pasta alıyor.
Asla hiç.
Hiçbirisinin tadı yok yani.
Hı hı.
Nasıl keçi boynuzunu emirdik? Vallahi.
Güzel oldu o şey ya.
Keçi boynuzu süpürürdük.
Yok ki şu an nerede hiç alma.
Var keçi boynuzu da keçi boynuzu yemeye diş yok.
Pahalı. Diş yok bir de nasıl pahalı onlar. Kaç lira bir kilosu?
Vallahi şimdi diş yok. Kırık leblebi.
Ya önceden alırlardı. Şu an böyle şey tarz almıyorlar ki.
Dedemle ebem bize çok alırdı.
Hmm.
At arabasında gelirdi bir adam.
İleyenlere dört şöyle bulaşık ileyenlere kırık leblebi, keçi boynuzu, leblebi, beyaz hepsinden leblebi şeker.
Ya ben açık leblebi daha çok seviyorum.
Ebem ondan alırdı.
Böyle pakette satılan leblebiyi sevmiyorum. Böyle güzel olmuyor, farkında mısın?
He.
Böyle ülküde falan satılan leblebiler daha güzel oluyor.
Aynen.
Hı hı.
Şeye giderdik biz, ben dedim harmanı kaldırdı mı bize şiniyle buğday verirdi. Şiniyle buğdaya şeye giderdik. Torosemi vardı bir tane market, dükkancı diyeyim.
Toros <laughs> emin.
Market değil dükkancı.
Ben sabah nasıl giderim ekmek almaya sürekli.
Şiniyle onu buğdayı götürdük mü bize şey verirdi. Şöyle tasta kopuk helva, beyaz kopuk helva.
Ay o da çok tatlı olurdu kız. Özellikle şeyde adı ne?
Şimdi kopuk,
Oruçta hani akşam yirdi şey yapardık değil mi?
şimdi kopuk helvanın hiç tadı bile yok. Yani adamın yiyesi bile yok.
Benim zamanımda bile tatlıydı. Ah ah. Kız yaşlandık ben canım. Ben bile 22 yaşındayım. Vallahi. Sen kaçsın açık?
40'a gitti geldi.
Esas mı?
Hı.
Aa.
Kazım sen çocukluğunda elime doğdun sen. Yani Samet askere gidecek.
Ya. Ben de asker yok bir şey yok. Her şeyim daha benim çok vardı askere değil.
Samet'in askere gitmesine 2-3 ay kaldı.
Bütün akranlarım şeye gitti, askere gitti, evlendi. Çocukları bile var bazılarının.
Yani
Ben hala <laughs> YKS sınav. Gerçekten.
Samet de dün gelmiş Nur'un anne diye.
Hmm. O ne iş yapıyor?
İnşaat ne olacak? İnşaatta çalışıyor.
Ama sen onu okuması için çok çabaladın. O kendisi istemedi yani.
Ben çok çabaladım. Ben bütün emeklerimi çabaladım ama o ya olmadı.
Hmm. Gerçekten yani. Kimisinin içinde oluyor okumak, kimisinin olmuyor.
Okumadı. Hiç okumaya yönelmedi. Ben kah hocalığa gideceğim dedi. Hocalığa gönderdim şeyde. Yani arkadaşlar kusura bakmayın da. Yani şey etmem de oraya gönderince daha bir abaza oldu geldi.
Değil mi? Vallahi Kur'an kurslarında yani affedersin ama gerçekten çocuklar orada daha çok kuduruyor.
Kur'an kursunda sigaraya başladı. Benim çocuğum da sigara içmedi. Sigaraya başladı Kur'an kursunda.
<laughs> Ya gör. Ben Süleymancılar'da kalıyordum. Yani ben de o dönemde yaşadığım bazı şeyler var yani. Çok kötü şeyler gerçekten.
Yani
İğrenç şeyler dönüyor bu arada orada.
işte Samet bir sene durdu, Kur'an'ını öğrendi, surelerini öğrendi.
Çocuklarınızı her yere salmayın. Sırf Kur'an kursu diye falan.
Bir seneden sonra pırttı. Ben gitmem bir diye dedi.
Şu an ben de biliyorum hala tecvidli bir şekilde okurum. Ya işte.
Ramazan ayı da geliyor.
Oruç da geliyor.
Ben nasıl seviniyorum Ramazan ayının geldiğine.
Değil mi o şey, o sevinç?
Akşam böyle mesela canım bir şey istedi yemek hazırlıyorum ya. Bir de o yemeği ben tabağı süsleri de hazırlarım böyle özenle.
Değil mi?
Ne kadar güzel oluyor. Bu arada Ramazanınız bayramınız şimdiden kutlu olsun. Bir de görüşür görüşemeyiz.
Ay Ramazan bayram yani Ramazan bayramı diyorum işte.
Denk geliriz.
Şeyde oruç zamanında her şey ne kadar tatlı olurdu. Ben hatırlıyorum. Toros'tan şey alırdık arkadaşlar. 5 TL link olurdu. Onu şey sülale yapardık.
He. Soğuk soğuk iyi.
Soğuk nasıl içerdik Allah'ım nasıl tatlı olurdu.
Şimdi hiç içiliyor mu?
Hiç yok. Hatırlıyorum önceden oruç zamanı yaz ayına denk gelirdi. Kayısılar falan olurdu. Akşama beklerdik kayısılar olsun da yesek diye değil mi?
Yani.
Şimdi hiç yok.
Bir de oruç tutuyorsun ailen böyle kalabalık olacak biliyor musun? Yani böyle kalabalık ailenin içinde oturacaksın, eğlenerek şey diyeceksin, aynen yemek yemek yenecek yani iştahla yenecek.
Hepimiz aynı.
E ben de bir tek bir ben varım, bir de Hasan var.
Aynen.
Akşam sofranın başına oturuyor. Hasan bana bakıyor. Ben Hasan çoğu zaman yemez bile. Yani insan canı bile istemiyor gibi yani.
İstemiyor. Evet.
Böyle çokça yemek yapacak ki insan iştaha gelecek. Bir küçücük tencerede yemek yapıyor.
Biz kardeş sayımız çok olduğu için bir de küçükken de şey yaptılar hani sürekli orucu aşıladılar. Küçükken beri tutuyor ben orucu.
He biz küçüklükten beri de.
He biz de öyle valla bak biz de hani küçüklükten oruç tutardık biz.
Bizim sülalede şimdi Allah var şey oruca meyilliler yani.
Aynen gerçekten.
Çoluk çocuk meyilliler. Mesela bazı şehre gidiyorum da oruç ayında insanlar hiç serbest yani insan utanmayı çekinmeyi de kaldırmışlar.
Aşkım millet neler yok hiç oruç yok ne oruç ne şey hiç.
Yok aynen aynen.
Sosyal çürüme başladı yani Hatice'ciğim. Anlatabiliyor muyum?
Sosyal çürüme değil de bu bilmiyorum ya.
Valla ben KYK'dan ayrıldım diye video çekmiştim arkadaşlar. Geçen de söyledim. Twitter'a düştüm ben. 5 milyon görüntülenmiş. 16 bin mi? Yok 19 bin beğeni almış. İnsanlar neler yazmışlar. Ne kadar yani kötü kalpliler gerçekten yani. Mide bulandırıcı. Allah'tan önemsemiyorum kötü yorumları da. Bazısı olsa delirir intihar eder. Yemin ederim bak.
Ne yazıyorlar mesela?
İşte tabii ki de zorbalarım. Ben olsam ben de zorbalarım. Hatta dayak yemediğine dua et. Ondan sonra bu haline nasıl şey yaptın. Aslında halim ne varsa normal giyiniyorum. Normal konuşuyorum bence. Ben en doğal halim, en normal halim bence bu yani benim.
Yani
Başka bir konuşma tarzım yok yani arkadaşlar.
yok mesela senin hiç oranı buranı açtığın yok.
Ben ne kadar üstüruplu giyiyorum şu an bakar mısınız?
Yani saçın bazı yani bazı kişiler var benim gördüğüm kadarıyla.
Hı.
Yani orasını burasını açıyor. Ondan sonra saç, boya, makyaj bu haddini aşıyor.
Ya yine onlara da saygım var ama hani ben en normal bir şekilde giyiniyorum yani.
Yani
Ya üf, Twitter birazcık zorba, aşırı zorba Twitter. Mesela Instagram o kadar değil de Twitter aşırı zorba. Bütün şeyler orada yani. Hani işte, üf, kötü bir şey konuşmak istemiyorum kız hayatımda artık falan. Olumlu şeyler konuşmak istiyorum. Yeter. Kötü enerji gitsin.
heh,
Yok istemiyorum. Sınavıma şu an 4,5 ay kaldı. Ona odaklandım. Ne güzel. Bu arada bir tane takipçim bana çalışma masası aldı. Ona da buradan öpücüklerimi iletiyorum. Kesene bereket canım. Yakında gelecek.
anlayışlıymış, yardımsevermiş.
Çok teşekkür ederim. Ben böyle ufacık şeylere bile nasıl mutlu oluyorum artık böyle.
Yani insan mutlu olur tabii ki de.
Bir de orada yaşıyordum artık burada döndüm. Böyle ufacık bir şeylere tutunmaya ihtiyacım var anladın mı? Böyle bir ne bileyim bir söz, bir şeye.
Yani
Ona ihtiyacım var. O yüzden teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Kesenize bereket.
yani zor ya. Mesela bir kitap alıyorsun, dünya para yani kalemi, bunun silgisi, hadi onlar basit defter.
Hmm.
Hadi bunlar basit şeyler diyelim ama kitap çok pahalı.
Aynen öyle.
Yani çalışma kitapları çok pahalı. Bu ne güzel.
Kız 300 lira mesela bir AYT kitabı almaya gidiyorum mesela arkadaşlar. 300 lira. Mesela 10 tane ders var ya da 7 tane ders var. 300 çarpı 7 mesela düşün kaç lira para ediyor anladın mı?
Yani duyarlıymış bak o izleyicim.
Aynen çok teşekkür ederim canım.
Çalışma masanı almış.
Sağ ol. Buradan sana kapsıyorum. Çalışma masası almam gerekiyordu çünkü çiçekler var masanın üstünde. Hani hepsi orada. Orada çalışamıyordum. Ondan sonra onu orada kaldırmak istemiyorum. Kaldırsam yere koysam Umay şey yapıyor bu sefer de.
He aynen.
O yüzden gerekliydi yani çalışma masası. Tekrardan çok teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Ne geldi?
Manyak kır ya. Neler yaşadık kız biz ikimiz seninle. Vallahi ikimizin hayatı o kadar dram ki yemin ederim neler yaşadık biz ya.
He vallahi. Hele benim ne çektim iyi.
<laughs> Ne çektik?
Vallahi oturacağım bir gün şu kameranın karşısında hayatımı anlatacağım.
22 yaşındayım hala ya Rabbi nelerle uğraşıyorum. Ama bu sefer yeter arkadaşlar. Yani çok ciddiyim bu konuda. Artık bu sene de istediğim şey yerleşemezse yani büyük konuşmak da istemiyorum ama ben çalışıp Antalya'da kendime ait bir ev tutmak istiyorum. Yemin ederim artık bıktım artık.
Yine sen şimdi böyle kendi hayatını yaşıyorsun mesela, kendi hayatına bak, ileride anne baba olursunuz bilmem ama yani böyle annelik daha bir kutsal bir şey. Bak bunu bayan, aynen, bayan izleyicilerimiz bunu izlerse bizi daha iyi anlarlar.
Yani tabii ki de öyle. Ben Umay'da zaten onu hissettim yani. Yine ben Umay'a çok baktım gerçekten.
Yani annelik daha kutsal bir şey. Kendinden geçiyorsun artık.
Artık bıkıyorum değil mi böyle?
Ha yani kendin diyor ki yani ben bu saatten sonra yaşasam ne, yaşamasam ne.
Ne yaşa çocuklarım için yaşayayım diyorsun.
Benim çocuklarım iyi bir yere gelsin.
Hı hı.
Evlat çok zor bir şey.
Evet.
Yani evladın hayırlısı var, hayırsızı var.
Var, var.
Rabbim hayırsızları doğru yola çeksin. Yani şu an ben internette okuyorum mesela, televizyonda haberlerde görüyorum. Kimi hapa başlıyor, kimi uyuşturucu olsun, kimi daha başka yollar olsun. Şimdi bir de kumar hastalıkları çıkmış mesela.
Değil mi? Ay Allah korusun ya. Ben uyuşturucu mesela hiç böyle sigara bile sevmem anladın mı? Uyuşturucu benim için çok büyük bir şey.
Yani diyorlar ki bu kumar hastalığı uyuşturucunun daha beter yani. Yani Allah onların yardımcısı olsun.
Evet, gerçekten.
Kaç kişi kumardan intihar etti, sanal kumardan. Yani Allah o aile, anne baba olur da geldi o çocuğa dayan.
Sabır versin.
Yani dayan o çocuğa.
Hepimizin sınavı farklı arkadaşlar gerçekten. Yine de her halimize şükürler olsun. Elimiz ayağımız tutuyor. Yiyecek ekmeğimiz var. Bir yerlere gidiyoruz.
Yani
Şükürler olsun.
tabii ne ya?
Vallahi bak ben halime şükrediyorum. Bazen isyan da ediyorum, bazen şükrediyorum da.
Mesela dışarıdaki insana ne derse desin kapıyı örtüyorsun, evde kendin kalıyorsun. Bir şekilde olanına bakıyorsun ama kendi evladın olunca çaresizlik içinde kalıyorsun. Ne yapacaksın, ne edeceksin şaşırıyor insan.
Alıyorsun evet.
Rabbim kimseyi şaşırtmasın.
Ben mesela bir olay oldu mu hep Umay'la ilgili düşünüyorum. Mesela benim Umay'ın başına gelse ne kadar üzülürüm falan anladın mı? Hep empati yürüyor.
Şimdi bir o şey olay var, duydun mu? İnternette sürekli ben TikTok'ta izliyorum. Ne adası?
Ay evet şu insan şey çiğ çiğ.
Abi bu ne kadar şey bencil bana.
<gasps> Hmm. Ya tabii her şey göründüğü gibi olmuyor bu hayatta aşkım.
Hı. Yani 3 yaşındaki 4 yaşındaki tecavüz edip de kesip de geri kanını içip de etini yemek ne demek? Bu nasıl Avrupa ülkesi?
Neyse kız sus kapat konuyu. Ay midem bulandı dur. Kızlar ben eve geldim üstümü değiştirdim. Umay'ın da üstünü değiştirdim. <sighs> Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Ondan sonra aslında biraz daha ders çalışmak istiyorum. Böyle ne bileyim kızlar sanki evde yapacak hiçbir şey yok. Ha. Tek derdim ders çalışmak gibi hissediyorum. Ve gerçekten de öyle bu arada. Boş boş oturacağım ama ders çalışırım. Daha iyi bir kitap okurum. Çok ders çalışma isteğim var şu an. Gerçekten bilmiyorum. Çalışma masam tekrardan söylüyorum. Takipçim çalışma masası aldı arkadaş bana. <laughs> Ay konuşamadım. Ona buradan çok selamlarımı iletiyorum. Gerçekten Allah razı olsun. Ne derdi ne sıkıntısı varsa giderilsin diyorum. Ona da tekrardan kalplerimi yolluyorum. Çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Allah daha çok versin. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize cici bakın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Hoşçakalın.